Bu kurbanları kesiyoruz ya. Sanki biraz o kurban şeyini kaybettik biz. Yani kurbanın özünü kaybettik biz sanki. Kurban ne için kesilir? Fakiri fukarayı sevindirmek için kesilir değil mi? Bizde şimdi ne oldu? Gülüyor bak, anladı ne demek istediğimi. Ne oldu bizde şimdi? Ne kadar et difrize, derin dondurucuya koyabiliriz anlayışı oldu. Öyle değil mi? Şimdi ben öyle abiler de tanıyorum. Derin dondurucu var dolabında, difrizi var buzdolabında. Bir de bir tane almış iki buçuk metre lokanta işi derin don difriz almış. Etleri oraya tıkmak için. Eti oraya tıkmak için almış oraya. Bir sene et yiyeceğim diye almış. Ama kurbanın hikmeti ne beyler? Fakirleri sevindirmek, et yiyemeyenleri yedirmek. Artık birçokları lokantaya gidip yiyebiliyor, bir şey yapabiliyor. Ama böyle inanın, şimdi hepimizin ölçüsü farklı maddi ölçüsü. Allah bunu bir hikmete dair böyle yarattı. Hepimiz zengin olsaydık bu sefer bazı işleri yapan olmayacaktı. Hepimiz fakir olsaydık zenginlik nerede kalacak? Bu ilahi düzenin gereği bu. Ama emin olun, emin olun, Kurban Bayramı'nı dört gözle çeken kardeşlerimiz var. Ülkemizde de var, yurt dışında da var. Dört gözle bekliyor. Neden? Bir parça et gelir de biraz yer diye bekliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kurban Bayramı'nda geliyor eve akşam, diyor ki ya Ayşe, hanımına söylüyor annemize. Ya Ayşe, ne yaptın diyor etleri, kurban etlerini. Diyor ki ya Resulallah, üçte birini dağıttım, üçte ikisini de kendimize ayırdım diyor. Dikkat edin buraya şimdi. Hmm, peki diyor. Demek üçte birini bize ayırdın, üçte ikisini dağıttın. Hayır ya Resulallah, tam tersi. Üçte birini dağıttım, üçte ikisi mutfakta. Efendimiz bir daha diyor ki hmm, demek diyor üçte birini bize sakladın, üçte ikisini dağıttın. Allah Allah. Hazreti Ayşe diyor ki ya Resulallah tam tersi. Diyor ki ya Ayşe, dağıttığın bize kaldı. Dağıttığın bize kaldı. Ahirete gelecek. Mutfakta sakladığın çöp olacak, çöp. Yiyeceğiz, çöp olacak, affedersin. Efendimizin şu hassasiyetini görüyor musunuz? Dağıttığın sana kalıyor kurbandan. Ben şunu tavsiye ediyorum. Kurban gücü yeten kesecek tabii ki. Onun bir kısmını dağıtacak, bir kısmı kendi de yiyecek kurban ibadetinden. Ama et almaya gücü olan ayda bir, iki ayda bir, üç ayda bir fark etmez. Yarım kilo, bir kilo et almaya gücü olan kurbanını bol bol dağıtsın ya. Çünkü üç ay sonra o bir yarım kilo olsa da alabilecek. Hiç alamayacakları arayıp bulmak lazım.
Kurban ibadetinin özü bu aslında. İşte Peygamberimizin Hazreti Ayşe'ye uyarısı bu. Dağıttığın bize kaldı. Derin dondurucuya koyduğun değil. Derin dondurucuya koyduğun çöp oldu, çöp.